Aşağıda oksin hormonu ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Bitkinin ışığa yönelmesini sağlar. Bu doğrudur. Genellikle dikey olarak taşınırlar. Çok salgılanırsa büyümeyi durdurur. Oksin bitkide sadece uç meristemlerde üretilir. Bu yanlıştır. Oksin hormonu bitkide, genç yapraklarda, sürgün uçlarda, meyve ve tohumlarda üretilirler. Cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki yapılardan hangileri bitkilere mineral, inorganik bileşen temin edilmesine katkı sağlar? Nodül, mikoriza, lentisel ve stoma. Stomalar açınıp kapanarak bitkilere nişasta sentezi sağlarlar. Lentiseller peridermiste bulunurlar ve gaz alışverişini sağlarlar. Mikoriza da yine aynı şekilde inorganik bileşen temin ederler. Nodül de bitkinin beslenmesine yardımcı olur. Cevabımız E seçeneğidir. Bitkiler toprağa bağlı oldukları için yer değiştirme hareketi gözlenmez. Ancak uyarıldıklarında durum değiştirme hareketleri yapabilirler. Bu hareketler bitkilerde tropizma ve nasti olarak iki grupta incelenir. Tropizma ve nasti ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Hareket uyaranın yönüne bağlı ise tropizma hareketidir. Bu doğrudur. Hareket uyaranın yönüne bağlı değil ise nasti hareketi adını alır. Bu da doğrudur. Tropizma hareketleri oksin hormonunun etkisiyle organların asimetrik büyümesi sonucu meydana gelmektedir. Bu da doğrudur. Tropizma uyarana doğru olursa negatif, aksi yönde olursa pozitif tropizm adını alır. Bu yanlıştır. Çünkü tropizma hareketi uyarana doğru olursa pozitif tropizma, aksi yönde olur ise negatif tropizma adını alır. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda verilen tropizma ve nasti çeşitleri ile verilen bilgilerin doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? Bitkilerde yaralanmalara karşı gösterilen yönelme hareketleridir. İnceleyelim. Bitkilerde yaralanmalara karşı gösterilen yönelme hareketleri travmatizma, travmatropizma olarak adlandırılır. C'dir. Bitkilerin dokunma gibi uyarılara verdiği tepkilerdir. Haptotropizmadır. Sıcaklığın etkisiyle bitkilerin çiçeklerini açması ya da kapaması termonastidir.
Bitkilerde dokunma, sarsıntı gibi olaylarla turgor basıncı değişimine bağlı olarak gerçekleşen harekettir. Bu sismonistadır. Bitkilerin yer çekimine karşı verdikleri tepkidir. Bu ise geotropizmadır. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde bir bitkinin gövdesinin enine kesiti gösterilmiştir. Bu şekle göre bu bitki türüyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bu bitkinin teneklerinin hep tekli tekli olduğunu görüyoruz. Çeneklerinin. Buna göre bu bitkiye tek çenekli, yani tek yıllık bir bitki diyebiliriz. Bu bitki tek yıllık bir bitki olduğu için otsu bitkilerdendir diyebiliriz. Kapalı iletim demetlerine sahiptir. Bu da doğrudur. Tek çenekli bitkiler kapalı iletim demetlerine sahiptir. Yaş halkalarını oluşturamaz. Bu da doğrudur. Tek çenekli bir bitki olduğu için yaş halkaları yani kambiyum bulunmaz. Yaş halkaları odunsu çok yıllık bitkilerde bulunur. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.